Bir insanı unutmak zorunda kaldın mı hiç? Hiç bir insanı unutmak, bir insandan vazgeçmek, bir insanı hayatından sonsuza kadar çıkartmak zorunda kaldın mı hiç? Hani ölmüş gibi, hani uzatsan da elini tutamayacağını bilmek gibi. Her an kapından içeri gülümseyerek gireceğini bekleyip ama aslında hiç gelemeyeceğini bilmen gibi. Ne zor şey değil mi ölmediğini bilmek? Ama ölmüş gibi ulaşılmaz olması artık o insanın sana ne kadar katlanılmaz bir gerçek değil mi? Sen hala bu kadar sevgiliyken. Özlemek, bu kadar özlemek, etini kemiğini yakarcasına özlemek çok kötü değil mi? Bu kadar özleyip onu görememek, ona dokunamamak, onu işitememek artık sonunun pi hali değil mi? Biliyorsun değil mi? Ne kadar umutsuz bir arayıştır o. Kalabalık caddede geçen binlerce yüze bakmak, belki bir kez daha görebilmek için o yüzü. Belki biraz önce geçti bu kaldırımdan diye düşünmek. Belki şu an arkamda yürüyen insanların içinden bir yerde demek. Belki şu an üzerimdedir gözleri diye paranoyalar yaşamak. Ne zordur değil mi? Ne kadar eritir insanı fark etmeden. Sen de biliyorsun değil mi bunları? Bir sinema koltuğunda sen de iki kişi gibi oturdun mu hiç? Hiç iki kişi gibi zevk aldın mı bir konserden yalnız başına? Güzel bir kafe keşfettiğinde, güzel bir film seyrettiğinde, güzel bir şarkı dinlediğinde güzellikleri oranında eksik kaldıklarını hissettin mi? Paylaşamadığın için onunla. Bir barın kalabalığında hiç yarım vücudunla sallandın mı ortada? Hiç iki kişilik beyninle yarım insan olabildin mi? Baktığında aynaya sadece yüzünün bir yarısını gördüğün oldu mu hiç? Sana hayatındaki en büyük yoksunluğu yaşatan da nefret edemediğin zamanlar oldu mu hiç? Gözünün içine baka baka kolunu bacağını kesen bir insanın yüzüne sevgi dolu bir gülümsemeyle bakabildiğin zamanlar oldu mu hiç? Hayata inandığın bütün değerleri alt üst eden birisine aşk şiirleri yazabildin mi? Onun içinde korumanın seni yok etmek olduğu zamanlara feda oldun mu hiç? İçinde ağlayan çocuğa umut şarkıları söyleyemediğin, özlemini, susuzluğunu, açlığını gideremediğin zamanlar oldu mu hiç? Kanayan yarasını gördüğün ama merhem olamadığın zamanlar.